Bugün şekilli kaplumbağayla renkli şekilleri öğreneceğiz. Hadi şekilleri bulalım. Kare. Kareyi bulalım. Hayır, bu yeşil üçgen. Evet, bu bir mavi kare. Başka kare var mı bakalım? Evet, bir tane kare daha var. Turuncu kare. Hadi çokgen bulalım. Hayır, bu bir yeşil üçgen. Evet, bu bir çokgen, mor çokgen. Bakalım başka çokgen var mı? Evet, bir tane beşgen daha var. Mavi beşgen. Bakalım kaplumbağanın diğer yüzünde hangi şekiller varmış? Yuvarlak. Hadi yuvarlağı bulalım. Hayır, bu bir mavi yıldız. Evet, bu bir turuncu yuvarlak. Başka yuvarlak var mı? Yok. Bakalım burada bir üçgen varmış. Hadi üçgen bulalım. Hayır, bu bir yeşil yıldız. Evet, bu bir yeşil üçgen. Bakalım kaplumbağanın üst sırtında hangi şekiller varmış? Yıldız ve bir yamuk kaldı. Yıldızı bulalım. Evet, burada bir yeşil yıldız var. Başka yıldız var mı? Evet, bir tane mavi yıldız daha var. Geriye yamuk kaldı. Bu da kırmızı bir yamuk. Evet, bugün kaplumbağayla renkli şekilleri öğrendik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.